Azmak tırı.
Azmaktırı. Bak mızıkçılık yapma. Pes dedin.
Direkt çat diye vurman lazım böyle.
Aşırı zor bir şey yazacağım. Sen de yaz bana ne?
Değil yaklaştın.
Derere, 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 derere.
Söyledim ki. Herkese merhaba, ben Semih.
Ben Merve.
Bugün oyun oynayacağız.
Oyun mu oynayacağız?
Evet, oyun oynayacağız. Oyunumuz ne biliyor musun?
Tamam, kağıt hazırlamışsın.
Oyunumuz çok basit. Herkes bir tane buraya benim tahmin etmemi <laughs>
<laughs> Bir dakika, bu oyun nerede geldi aklına? Bu oyun var mı, sen mi uydurdun?
Ben uydurdum.
Belli.
Belli. <laughs> Duşta.
Nerede buldun? Belli. Tamam.
Bak buraya bir tane kelime yazacaksın.
Ne yazacağız?
Kelime her şey olabilir.
Kelime.
Yiyecek, içecek, gezilecek yer, yaşadığımız bir olay, istediğin bir şey.
Sınırsız.
Sınırsız her şey. Gitmek istediğin konseri bile yazabilirsin. Gittiğin konseri bile yazabilirsin.
Tamam.
Yaşadığımız bir anı bile yazabilirsin. Her şey olabilir, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Ondan sonra ben bunu tahmin etmeye çalışacağım. Ben de aklıma gelen istediğim kelimeyi sana söyleyebilirim.
Nasıl?
Sadece ilk başta sen yazacaksın ve ben sana diyeceğim ki neyle ilgili, sen bana neyle ilgili olduğunu söyleyeceksin.
Mesela yemekle ilgili, eşya.
Aynen. Mesela yazacaksın. Ben sana diyeceğim neyle ilgili bir şey yazdın.
Anı, bir anıyla ilgili.
Aynen. Mesela sen diyeceksin ki bir anıyı yazdım.
Tamam. Tamam.
Ondan sonra ben bunu tahmin etmeye başlayacağım.
Hı.
Herkesin üçer tane ipucu isteme hakkı var.
O zaman 5'te biter.
Tamam, beşli bitiyor.
Anladım, anladım.
Aynen. O zaman sen başla.
Hayır, taş kağıt makas.
İyi tamam. Bir de biter.
Hayır, 3'te.
Bir de üç ne?
Tamam. Ben başlıyorum.
İyi tamam. Kim başlıyor?
Ben başlıyorum. Bak kazandım.
İyi tamam.
Bakma. Ben sana göstermeyeceğim, kameraya göstereceğim değil mi?
Evet tabii ki bana göstermiyor.
Dur ya, ne yazsam?
Bana niye gösteriyor? Ben tahmin etmeye çalışıyorum.
Tamam <laughs> tamam.
<laughs>
Tamam dur. Bir dakika ya. Dur, ne yazsam? Hı. Kolay kolay başlıyorum. Dur kameraya göstereyim. Netlemiyor. Neyse ben yazarım netlemezse. Tamam burada.
O zaman soruyorum. Ama bak bu ipucuya dahil değil ilk soru.
Tamam.
Neyle ilgili?
Yiyecek.
Yiyecek. Şimdi ilk ipucumu kullanıyorum. Senin sevdiğin bir şey mi, sevmediğin bir şey mi?
Sevdiğim bir şey.
Sevdiğin bir şey. İkinci ipucumu da kullanıyorum. Tatlı mı, yemek mi?
Yemek.
Yemek. Mantı, makarna, köfte, köfte ekmek, hamburger.
Abi ya.
Ne?
Bir tanesini söyle.
Köfte. Köfte mi?
Hayır. Ama sayılmaz. Nasıl bildin ya?
Ne yazdın? <laughs>
Mantı.
Sen de niye öyle direkt mantıya, direkt mantı yazmışsın? Mantıyı bilirim oğlum.
Ama kolaydan gideyim dedim.
Ben birim.
Tamam, bakmıyorum.
Yazdım.
Bak kolay bir şey yaz. Ben ilk kolay yazdım.
Tamam, bakma bakma. Çok kolay.
Bakma.
Tamam.
Tamam, neyle ilgili?
Yiyecek bir şey.
Benim sevdiğim bir şey mi? <laughs> Senin soruların. Benim sevdiğim bir şey mi? Benim.
Bak bu ilk hakkını kullanıyorsun.
Tamam.
Senin çok sevdiğin bir şey.
Leblebi. Sarı leblebi.
Yok.
Ay ya nasıl yok? Tiramisu.
Değil.
Trileçe.
Değil. Bu var ya, imkansız bunu bulman ama çok seviyorsun. Aşırı çok seviyorsun.
Aşırı çok seviyorsam imkansız değil. En son ne zaman yedim? Yedik. Ya da sen benim yediğimi belki bilmez. Bilir misin?
Bilirim.
Bilirsen en son ne zaman yedim?
En son Muğla'da yedik.
En son Muğla'da. Muğla köfte!
Değil ya.
Dırırı. Döner.
Yok. Değil. Döner en son Muğla'da mı yedik hayatım?
Dün yedik. En son Muğla'da yediğimiz sevdiğim bir şey.
Çok kolay bir şey. Aşırı kolay bir şey ama hayatta bulamayacağım bir şey.
Peki kahvaltıda mı yeniyor? Akşam yemeği tarzı, öğle yemeği, akşam yemeği mi? Üçünü de kullandım.
Şöyle söyleyeyim. Ben de sana bir tane kıyak geçeyim. İkisi de değil. Tatlı.
Tatlı mı?
Tatlı bir şey.
Milkshake.
Yok değil. Yaklaştın.
Aha. Dönürüm dondurma.
Değil ya.
Karam mı?
Lan bildin.
Yemin et.
Evet, nasıl bildin?
Hayır.
Gördün mü?
Hayır vallahi görmedim.
Yemin et.
Yemin ederim görmedim.
Helal lan, tebrik ediyorum seni.
Abi zor yazmışsın ama.
Kolay ama bilebilecek bir şey. Al sıra sende.
Ama böyle hepimiz bilirsek, ikimiz de bilirsek ne olacak? Dur ben bir tane bir şey yazayım. Zor.
İkimiz de bilirsek birimiz mutlaka bilemeyecek ya da birimiz ilk bilecek.
Aşırı aşırı zor bir şey yazacağım, dur.
Tamam.
Düşün, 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 düşün. Düşün, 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 düşün.
Ya hani aklına gelmiş gibi aşırı zor bir şey yazacağım diyorsun. Aklında hiçbir şey yok.
Bir dakika ya.
Tamam.
Tamam.
Buldun mu?
Aşırı zor. İnşallah netler. Hadi. Katladım.
Tamam. Neyle ilgili?
Yaptığımız bir aktivite.
Yaptığımız bir aktivite. O zaman ilk sorumu soruyorum.
<laughs> Sor.
En son ne zaman yaptık?
En son Eylül'de. Ya abi böyle de.
En son Eylül'de direkt ta.
<laughs> Aynen.
<laughs> Peki şehir içinde mi, şehir dışında mı? Seyahatli mi?
Nasıl yani şehir? Muğla sınırları içerisinde.
Yani hayır. Mesela bu aktiviteyi yapmak için biz burada mı yaptık? Buradan kalkıp başka bir yere mi gittik?
Kalktık gittik canım.
Ha, AKK'ya gittik.
Ya aktivite Akyaka'ya gitmek.
Hayır.
Yürüyüş yapmak.
Hayır. Bilemeyeceksin.
Eylül'de.
Bilemeyecek.
Ama tahminim şu yönde, biz bu aktiviteyi Akyaka'da yaptık.
Bilemeyecek. Bilemem. Böyle söylemek zorunda mıyım? Değilim.
Değilsin.
Ama hadi söyleyeyim, evet.
<laughs> Tamam. Ben sana bir sürü söyledim.
Bir sürü söyledim, bir tane söyledim. Tatlı dedim.
Biraz önce ne bir sürü söyledim. Yaklaştın dedim, tatlı dedim.
Marketten alınan tatlı dedim.
Marketten alınan tatlı. Sen marketten kaç tane tatlı alıyorsun?
Tamam. Tamam, Akyaka, Akyaka. Doğru, Akyaka.
Ha. O zaman dur. Akyaka'da ne yaptık? Eylül'de Akyaka'da ne yaptık?
Eylül'de Akyaka'da ne yapılabilir bir düşün. Mesela bir aktivite diyorum, aynen.
Aktivite. Fotoğraf çekmek.
Hayır. Onu sadece Akyaka'da mı yapıyoruz <laughs> abi?
Ama Akyaka'da fotoğraf çekmek.
Hayır.
Düşünüyorum.
Bir sürü soru var sorabileceğin.
Yemin et.
Aşırı.
Para verip de mi yaptık, bedava mı yaptık?
Para verdik. Bu zamanda bedava aktivite nerede?
Para verdik. Akyaka'da para verdik. Sarıyer börek yedik.
Hayır.
Aa.
Hayır.
O zaman bir yerde kaldık.
Hayır. Kaldık zaten de o değil. O aktivite mi?
Para başka ne para verdik? Benzin aldık.
Düşün. <laughs> Düşün. Düşün, düşün, düşün. Düşün, düşün, düşün.
Bisiklet kiraladık.
Kiraladık mı? Hiç kiralamadık Eylül'de.
Kiralamadık. Ama bu Eylül'de kiralamadık, doğru.
Eylül'de kiralamadık. Bak direkt Eylül dedim sana ya. Bir Eylül'de düşün, Eylül'de gittiğimiz Akyaka'da bir kere bir aktivite yaptık.
Yemek yedik.
Ya hayır, yemekle ilgili bir şey değil.
Öyle bir şey mi? Ne yaptık lan?
Bilemediysen pes de.
Pes. Ne?
1-0.
Tamam. Ne bilsin? Bir bir hayatım.
Ne bir biri? Ben hiç bilemediğim oldu mu?
Ben de bir tane benim hiç bilemediğim <laughs> oldu mu?
1-0. Tamam, bu oldu işte, pes dedin.
Biraz önce bildim ya.
Tamam hayatım.
2-1.
Hayır. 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 Ha tamam.
1-1. Hayır ne 2-1? Sen de <laughs> bilmedin. Ben bilemediğim için.
Hayır bir dakika, ne oldu? Hayır bir dakika bak. 1 1 1'di.
Ne?
2 1 oldu.
Tamam.
Tamam.
2-1 olmadı. Bilemediğinde yazılmıyor hayatım.
Tamam.
Şimdi ben bilemediğim için bir kaldım. Sen diğer soruyu bilirsen 2 olacaksın.
Öyle bir şey yok hayatım. Bak nasıl oldu biliyor musun?
<laughs>
Ben bildim, bir oldum. Sen bildin, bir oldun. Sen bilemedin. Dur <laughs> kafam karıştı.
Sen 2 mi oldun?
İki oldum işte. Bilemedim.
Tamam ikisin.
Hayır nasıl oldu ya? Puanlamayı onu karıştırdım.
İkisin iki.
Kim?
İki tamam iki. Neymiş? Azmak turu.
Azmak turu.
Azmakta yürümek dedim. Azmak turu.
Azmak turu turu. Tekneyle tur.
Ama azmakta yürümek de bir azmak turu.
Ya hayır.
Ama sen buraya azmak turuya bak.
Bak bızıkçılık yapma.
Azmak turu yazmışsın.
Abi azmak turu yaz. Yaz internete azmak turu. Azmakta yürümek mi çıkar? Tekne turu mu çıkar?
Azmak tekneyle azmak turu.
Azmakta tekne turu.
Yürüyerek azmak turu.
Onu belirteyim mi ayrıca?
Koşarak azmak turu.
O zaman bir 5 sayfa yazayım.
Havadan azmak turu.
Hayır.
Drone'la.
Hayır.
Azmak turu bir tanedir abi. Azmak turu yaz Google'a. Azmak turu teknesi çıkar.
Tamam. Tamam.
Tekne turları çıkar. Bak mızıkçılık yapma. Pes dedin.
Tamam, mızıkçılık yapıyorum.
Nasıl şimdi puanlama? O sen.
2-1'sin. Sen 2-1'sin. Öndesin.
Tamam.
İşte ben yazıyorum.
Yaz hadi bakmıyorum. Nasıl bilemedim? Eylül'de başka aktivite mi yaptık? Ne yapılabilir? Azmak'ta, şeyde Akyaka'da. Çok zor bir şey yazacaksın değil mi?
Ha? Yok, gerçekten zor bir şey yazmayacağım.
Çok zor bir şey. E çabuk yaz.
Tamam yazıyorum. Ne alaka?
<laughs> Ne alaka dediğim bir şeyse hayatta bilemeyeceğim.
<laughs> Ya bilebileceğim bir şey.
Tamam. Neyle ilgili?
Kıyafet.
Kıyafet mi?
Kıyafet. Kıyafet.
Kıyafetse... Benim kıyafetlerimden mi?
Yok. Senin kıyafetlerinden değil.
Nasıl yani değil? Benim hiç mi öyle bir kıyafetim yok?
Var. Ama
Genel adı mı yani?
senin böyle bir kıyafetin var ama belki hiç giymedin. Hiç.
Slopet.
Slopet ne?
Tulum.
Yok.
Kadın kıyafeti mi erkek kıyafeti mi?
Kadın kıyafeti.
Kadın kıyafetini nereden biliyorsun ya? Kadın...
Demek ki benim bildiğim kıyafetlerden hayatım.
Abi hiç giymediğim ne olabilir ya?
Yani direkt çat diye vurman lazım böyle.
Etek.
Evet.
Derere, derere.
<laughs>
Bildim. Şimdi ben yazıyorum. Çok kolay sor.
Tamam.
Tamam ben de sana kolay soracağım.
Evet. Sen bir tane kolay sor.
Azmak turu da kolaydı bu arada.
Ben şimdi ne soracağım şey düşünüyorum aklımda çok zor.
Tamam.
Zor sorma sen şimdi benim söylediğimden gaza gelip.
Oh. Hmm.
Tamam yazdım mı?
Yazdım.
Tamam. Neyle ilgili?
Yemek.
Yemek. Benim sevdiğim yemek mi, sevmediğim yemek mi?
Yani böyle sevmediğin değil, yiyorsun.
Karnabahar.
Oha hayır. Karnabaharı sevmiyorsun bence.
Sevmiyorum ama yiyorum.
Severek, hayır. Severek yiyorsun ya. Ama böyle oha ben bu yemeği çok severim değil. Ama sebze yemeği değil yani. Severek yiyorsun. <laughs> Daha ne söyleyeyim?
Evde mi pişer, dışarıda mı pişer?
Evde yaparsan evde pişer. Dışarıda yaparsan dışarıda pişer. <laughs> Nasıl yani?
O zaman
Dışarıda pişen her şey evde pişmez mi? Pişer. Yaparsın pişer.
pişmez.
Pişer.
Pişer ama dışarıdaki gibi pişmez.
Öyle bir şey yani bence ama bu tartışılır, tartışılır.
Aa,
Tartışılır şimdi.
o zaman hamburger,
Biz hayır.
ciğer,
Hayır.
Tavuk.
Tavuk ne be? <laughs> Hayır. Hayır.
O zaman bir tane daha sorayım. Ben bunu ne zaman yedim?
Dur bakayım. Muğla'da yedik en son. Ama
Hazır tavuk. <laughs>
hazır tavuk ne? Ne hazır tavuk?
Hazır tavuk.
Ne?
Hazır pişmiş tavuk.
Hayır, <laughs> hayır. Hayır.
Hayatım bir tane de kendinden şey ver.
Ne yapacağım? Ne vereceğim bunun karşılığında sen?
Ben sana verdim. Rengini söyle.
Rengini mi? Et yani. Etli bir şey.
Evet.
Et rengi.
Salam, sosis.
Onları bayıla bayıla yiyorsun.
O zaman olmasa da
Dışarıda daha güzel diyorum bak. Dışarıda yedik demek ki.
pide. Hayatım ne ya?
Pes mi? Ay pes mi?
Pes değil.
Ay pes mi? Pas mı?
Pes değil.
Peki.
Pasta değil, pes de değil.
Benden gitsem bulurdum.
Nasıl lan?
O çok çok ipucu verdim. Pas mı? Ay pes mi? <laughs> Çok ipucu verdim.
Senden gitsem nasıl bulurdum?
Bulurdun.
Demek ki senin sevdiğin bir şey.
Sen de seviyorsun ama bayılmıyorsun.
Abi.
Böyle bir mantı, pizza, ondan sonra gibi şeyler değil. Mangal gibi şeyler değil.
Şey. Kelle paça.
Hayır. Ama iyi mi?
İşkembe.
İyi de.
İşkembe.
İyi bir şey. Hayır.
Mercimek çorbası.
Hayır. <laughs> Mercimek çorbası.
Lo- <laughs> Lokanta menüsü sayı.
Hayır.
Oğlum senin sevdiğin bir şey dışarıda. Benim de öyle yediğim. Ne var lan?
Öyle öyle yediğinde yiyorsun. Mesela 100 üzerinden 80 seversin.
Ama sen 100 üzerinden 100 seversin.
100 severim. 100 üzerinden 100 severim.
Buldum.
Ne?
Burger.
Burger.
Burger mi?
<laughs> Hayır. Burger ne abi? Hayır. Ben burgeri mi seviyorum? Burger ne hem ayrıca?
Aa, balık ekmek.
Popeyes falan seviyorum. Hayır. Balık ekmeği Muğla'da mı yedik? Akyaka'da yedik.
Kebap. Adana. Cağ kebabı.
Adana nesi? Ya ama en son buluyorsun işte. Adana ne? Adana ne?
Adana dürüm.
Evet. Ama ıkına ıkına buldum.
Aa,
Bak ıkına ıkına buldum.
bunu işte buldum.
Al. Adana dürüm.
Adana nasıl aklıma gelmedi ya?
İşte.
İlk Adana gelmesi gerekiyordu. O zaman 2-2 mi?
Aynen de valla. Ama ben böyle yapıyorum ki sonra gözüm kayıyor benim.
Adana ya. Ne 2x'i ya?
Şalvarından içek mi?
<laughs> Şalvarından içmemiz yok mu?
Var. Aklıma şimdi çok fena bir şey geldi.
Yemek o zaman kesin.
Hayır değil.
Tamam, çabuk yaz.
Bak. Dur.
Şimdi nasıl oldu ya? Benim kafam karışıyor böyle şey.
Şimdi bunu bilirsen ben kazanıyorum.
Hı. Ya yalan söyleme.
Bilemezsen ben kazanıyorum. <laughs>
<laughs>
Tamam.
Neyle ilgili? <laughs> Tamam deyip atmayın.
Eşya.
Eşya mı?
Eşya. Ama böyle çok açık oldu.
Sınırsız.
O zaman ben sana şey yapayım. Bu temizlik eşyası.
Mesela ev eşyası mı mesela? Öyle de.
Değil.
Temizlik eşyası. Süpürge, elektrik süpürgesi.
Yok değil.
Başka bir temizlik eşyası yok abi.
Eli kalkmış gel gidek.
Başka bir temizlik eşyası yok bence. Öyle de vardır.
O zaman pasta.
Hayır. <laughs> Peki deterjan gibi bir şey mi yoksa makine
Deterjan gibi bir şey.
cam sil gibi.
Ya nereden bildi?
<laughs> Yemin et.
<laughs> Evet.
Aa, aa, işte böyle.
Oha nereden bildin? Camsili nereden bildin?
Abi bir tek cam sili biliyorum çünkü.
<laughs>
<laughs> Cam sil.
Nereden bildin? Oğlum camsil akla gelmez.
İşte benim aklım.
Camsilin varlığından haberdar olmayan bir sürü insan var.
Benim şu kafayı durduramıyorum şunu. İşte oğlum sen kimle aşık atacaksın? Bakayım. Dur yazayım. Sana
Şu an kaç oldu? 3-2 sen öndesin.
Bir dakika, her şey karıştı. Evet, ben öndeyim zaten. Sen bir kere pes dedin.
Hı. Evet.
Pes diyorum yani sana. Aşırı zor bir şey yazacağım. Sen de yaz bana ne?
O zaman ben yazayım kalbura bastı.
Bilirim ki. Evet, bakma. Hmm. Dur ya.
Ben hemen yazıyorum o yüzden kolay oluyor. Sen upuzun yazıyorsun.
Bakma.
Yok bakma gerçekten bakmıyorum ben.
Aşırı zor. Hem zor hem kolay.
Tamam.
Yani bilirsin bence. Ben olsam bilebilirdim. Evet.
O zaman bu bir eşya mı? Yani bu <laughs>
Öyle miydi bu?
Hayır.
Hayır. Neyle ilgili diyorsun?
Neyle ilgili?
Bu bir yer. Yer.
Yer.
Mekan. Mekan.
Mekan.
Hı hı.
Peki bu mekan nerede? İlk hakkımı kullandım. Bu mekan nerede?
Nasıl nerede?
Hangi şehirde?
Muğla'da. Mekan.
Peki yemek yeme restorantı mı?
<laughs> Gibi.
İçme <laughs> yoksa içecek bir yer mi?
İçme restoranı mı? Ay, öyle bir mekanda yo hiçbir şey. Öyle bir mekanda ille restoran yani öyle bir mekan değil. Yani yeme içme mekan değil. Mesela şu anda da bir mekan içindeyiz öyle düşün.
Hmm. O da.
Mekan diyorum ya.
O zaman katlı otopark.
Hayır. Aa, iyiydi ama. Gerçekten tebrik ediyorum. Hayır. <clears throat> Bir tane hakkım kaldı.
Nasıl? Soru sormak için mi?
Kaç tane hakkım kaldı?
Bir tane.
Bir tane mi kaldı?
Soru sormak için bir tane kaldı. O zaman...
Mızıkçılık yapmadığın için sana artı bir. Gönlümden koptu.
O zaman... Muğla'nın merkezi mi?
Merkezi.
Eski Muğla. Muğla Çarşısı. Köftecilerin Sokağı. Bakırcılar Çarşısı.
İç mekanda, iç mekan.
İç mekan ne oğlum?
İç mekan. Yani çarşı bir dış alan, dış kamusal açık alan. <laughs> Bu iç alan.
O zaman... Bu mekan birinci katta mı?
Abi bu nasıl soru? İkinci katta.
İkinci katta mı?
Evet.
Gerçekten ikinci katta mı?
İkinci katta. Evet.
O zaman dövmeci. Senin gittiğin dövmeci.
O zemin katta onun. <laughs> Evet.
Yemin et.
O kadar uzaklaşma. Her gün gittiğimiz yerde bir zamanlar.
Adana'sa her gün gidiyorduk ha.
Bir ara her gün gidiyorduk yani. En azından.
Kışta mı?
Hayır.
Kış, <laughs> kışta ikinci, <laughs> Kışla Parkı ikinci katta mı?
İç mekan. Covid'den önce bir ara her gün en azından önünden geçiyoruzdur. Yani. Ya da bazı zamanlar bak kağıdıma bakıyorsun.
Kadına bakmıyorum.
<laughs> Bazı zamanlar gidip böyle oturup orada bir yüz yüze bir münakaşa. Tamam, ağzımı açmıyorum. Aşırı kopya verdim.
Aa, ikinci kat. Biz hiç merkezde ikinci kata çıkmadık ki.
Oğlum.
Çıktık mı?
Tamam, pasta, ay peste. <laughs>
O zaman son bir hakkımı söylüyorum.
Ya son bir hakkın yok artık senin. <laughs> Bütün hepsini kullandın. Tahmin söyleyebilirsin anca ve anca.
Of.
Bir ara her gün gidiyorsak o yer bizim neremizdir? Neyimizdir? Neremizdir?
Ya bir ara hiçbir zaman biz bir yere bir ara her gün gitmedik.
Ya haftanın en azından 4 günü falan gittik, 3-4 günü.
4 gün nereye gittik oğlum biz?
Gittik düşün. Ya biz Muğla'da niye vardık? Niye niye? <laughs> Evet işte tamam, ağzımı açıyorum.
Okul mu?
<laughs> Abi ya okulu direkt silmişsin.
İBF mi? 204 mü?
<laughs> Oha ya. Oha. Oha diyorum. Bunu saymıyorum. 204 değil. Pas mı pes mi? <laughs> Ay neydi bu?
Pas tamam pas.
Pes yani. Pes etti.
Evet evet evet.
Çok yaklaşmıştım var ya aşırı.
Bakayım.
204 değil de.
Oo!
<laughs> 203 deseydin. MSK 200 203 200.
Ya 203 ne? Oğlum böyle yazılır mı?
Ne?
Okul yazar.
<laughs> Hayır.
<laughs> Okul yaz.
Sen de yaz abi.
Okul yazarsın.
Sen de 100'ü 110'u yaz mesela. Bana ne?
Okul yaz, üniversite yaz.
Sen de yaz, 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 yaz.
203'ü niye yazıyor? İkinci kat her gün gidiyordu katladı. <laughs> Ben 203'e her gün gidiyordum ona bakarsan.
<laughs> İkinci kat. Tamam işte bak. 203 demen lazım. 204 ne alaka?
Uf.
Böyle olursun işte.
Sen kolpa yaptın, ben sana söyleyeyim. O kadar ayrıntılı yazılmaz. O zaman ben de karamın içeriğini yazsaydım.
Abi karımın içeriğini yazsaydın. Yazmadın. Yaz. Al şimdi yaz ayrıntılı. Abi MSK 203 <laughs> benim bir şey söyleyeceğim.
Kaçız? Ya kim kaç kim ne?
Neresi şey? Detaylı değil ki, bunu bilmen lazım.
Detaylı hayatım, detaylı ya.
Hayır abi, MSQ'de okuyan.
Derslik numarası yazmışsın.
Tamam ama 200, 203 herkes bilir. En büyük amfisi değil mi?
O zaman ben de
Al. 204 ne alaka?
iyi o zaman al bak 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 ben sana ne yazacağım şimdi.
Tamam tamam lan yaz.
Gör.
Tamam bir kere de ben bilemeyeyim. Zaten bilmekten sıkılmıştım.
Görürsün.
Sen iki tane bildin, iki tane bilemedin. Yani kaç oluyor? Ben hepsini bildim. Oh oh.
Bakma.
Bakmadım. Yemin ediyorum ki bakmadım.
Ya bakıyorsun.
Bakmadım. Bakmama gerek yok. Çünkü biliyorum. Biliyorum.
Tamam. Hadi. İmkansız bilmen. Paste.
<laughs> Pas değil, pes.
İmkansız bilmen.
Tamam, neyle ilgili olduğunu söyle.
Alet. Bir tane alet.
Alet mi? Sen niye bana bilendin bir kere?
İmkansız bilmem. Paste.
Hayır ya. Alet.
Alet.
Ama öyle alet geniş bir kavram oldu. Eşyayı nasıl açtın? Şimdi sen neyle ilgili alet?
Bu bir alet.
Tamam da ne aleti?
Bu bir ne aleti? Güvenlik aleti.
Silah, tabanca.
Hayır değil.
Çakı.
Aa, öyle şeyler değil.
İngiliz anahtarı. Ben bu aleti kullanıyor muyum?
Kullanıyorsun tabii ki de.
Güvenlik aleti ha.
Güvenlik aleti.
Şamar. <laughs>
<laughs>
Dur ya. Ben kullanıyorum güvenlik aletini.
Kullanıyorsun.
<clears throat> Asma kilit.
Değil yaklaştın.
Yemin et.
Hayır.
Ya bari yaklaştım. Bak yanlış yönlendirmiyor.
Ama çok ucundan köşesinden yaklaştın.
O zaman
Bunu bilirsen kazanıyorsun ha.
evet. Bir dakika, ben daha bir tane bu benim kullandığım şey mi diye sordum. Bu evde var mı?
Yok. Hiçbir evde yok.
O zaman ben nasıl kullanayım abi? Alet diyorsun.
Kullanıyorsun. Kullandın.
Sopa.
Hayır.
Haydar.
Hayır. Ya o tarz şeyler evde var. Hani her evde mutlaka oluyor bir tane.
Bir tane daha hakkımı soruyorum.
Tamam sorabilirsin.
En çok bu aleti kimler kullanır?
En çok bu aleti kimler kullanır? Kamu personelleri kullanabilir.
Job, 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 job.
Hayır ya, öyle bir şey değil. Bir tane bak.
Ne?
Kamu personelleri kullanabilir. Daha sonra girdiği iş yerine ya da aktivite yapmak için gittiği yerlere bunu söylersem bilirsin ya. Bunu söylemeyeyim.
Aktivite yapmak için gittiği yerlere.
Gittiğin yer bir yere gidiyorsun.
Ha, şeyden geçmece.
Ney?
Şeyden geçmece geçiyorsun ya böyle çantanı falan bırakıyorsun. AVM'lerden geçiyorsun.
Yaklaştın. Onun gibi bir şey.
Uçaklarda mı? Havaalanlarında mı?
Hayır.
Bir daha söyle. Biraz önce söylediğini.
Ya böyle müzelere falan girerken işte.
Ha, turnike. Derere, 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 derere.
Söyledim ki.
Turnike. <laughs> Hayır, turnike, turnike.
<laughs> Turnike. Söyledim ki.
Söylemeseydin. <laughs>
O zaman bilemezdim.
Dırırı, dırırı, dırırı. <laughs>
O zaman bilemezdim.
Bildim. Ben mi kazandım?
Sen kazandın.
5 mi oldum?
5 oldun ya. Sayacağım şimdi hayatım.
Diyorsun bak şimdi.
203 amfi bilemedim. Birsin. Camsili bildin. İkisin. Adana dürüm bildim birim. Turnike 3. Üçsün. <laughs> Etek 4'sün. Karam 5'sin. Mantı 2'yim. Azmak turu bilemedim.
6 <laughs> Ya.
6'sın. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Nesneydi. Ya ama nesne ne olduğunu konuşmadık.
Mantısınaydı.
Hayır.
Üstüne de karamına ve azmak turuna.
Turnike. <laughs> Tamam. Tamam.
Buradakilere tamam lan buradakilere.
Tamam lan.
Bak mantıyı kazandım. Bildiklerini kazandım.
Tamam. Camsil kazandığım için de mutluyum.
Mantıyı ben bildim.
Tamam ama kazandım sonuçta. Oyunu ben kazandığıma göre seni beni yok.
Adana dürümü de ben bildim.
Tamam, Adana dürümü kazandım. Mantıyı kazandım.
Sen azmak turu kazandın. Karam kazandın.
Hayır ya. Bunları da kazandım.
Etek kazandın.
Hayır hayır. Kazandığım için hepsini kazandım.
Turnike kazandın. <laughs> Cam sil kazandın.
203'e de gitmek zorundayız.
203'e de gitmek tamam. Tamam. Daha iyi tamam.
Hepsini kazandım. Cam silimi al lan.
Tamam kazandın gerçekten kazandın tamam.
Tamam.
Bunun aydı.
Ama sen yemeyeceksin. <laughs> Ben yiyeceğim.
Tamam.
Hepsini de sen de yemiş olacaksın.
Bir tane de karam yiyeyim.
200. Bir tane karam yersin. Mantı da yersin hadi. Üzüldüm acıdım.
Biraz da mantı yiyeyim.
Azmak turuna da beraber gideriz.
Tamam.
Başka yok. Karam yemeyeceksin.
Camsili
Karam ben yiyeyim. Yani ben kazandım.
o zaman seni tebrik ediyorum.
Böyle ezerler işte adamı. Ben de tebrik ediyorum seni. Saçma sapan sorular sorduğun için.
Evet. O zaman
Kopkolay sorular sorduğun için. O zaman bir sonraki oyun videolarında ve başka da diğer videolarda <laughs> görüşmek üzere.
oyunumuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Gel seni öpeyim. Sen beni öp, ben kazandım ya.
Tebrik ediyorum.
Elden gel.